Tabii ki e, diğer bir amacımız ise Amerika kamuoyuna meseleyi resim sergisiyle anlatabilmek. Gelen, buradan geçen e, Amerikalı vatandaşlara e, broşür dağıtabilmek, e, haberler olsun. Biraz önce gördüğünüz gibi gelip soruyorlar, öğrenmek istiyorlar ne olduğunu, ne olmadığını. Ve işte bugün başka bir arabada tuttuk, bütün Manhattan dolaşsın ki e, tek tekrar bu Hocalı soykırımıyla ilgili gerçekleri Amerikalı kamuoyuna, Amerikalı e, vatandaşlara anlatsın. Tabii e, üzülüyoruz. Bizim için e, dava, bu dava bitmiş değil. Ne zaman bitecek? Gerçekten zaten bugünkü te, e, mitingimizin e, ismi Hocalı'ya, e, Hocalı'ya Adalet, her zaman olduğu gibi. Tekrar bu terörü, bu katliamı gerçekleştirenler adalet önüne çıkarılıncaya kadar bu mücadele devam edecek. Etmesi de gerekiyor.